Herkese merhaba. Puskas Sports kanalına hoş geldiniz. Bugün Ayberk Altıntaş'la beraber sezonu değerlendireceğiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk Barış. Nasılsın?
İyiyim valla, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Herkes hoş geldi bu arada.
Tabii ki çok yorucu bir sezon oldu. Süper Lig çok kaoslu, çok fazla olaylı, yeri geldiğinde federasyonun tartışıldığı, yeri geldiğinde başkanların, yönetimlerin tartışıldığı, çok fazla olayların olduğu bir sezon oldu. Gerçekten bütün izleyenler, bütün taraftarlar oldukça mental olarak ekranın başında bile yıprandılar. Sadece ekip, teknik ekipler, yönetimler, oyuncular değil. Gerçekten yorucu bir sezon oldu.
Barış aslında
Böyle, evet.
Barış aslında en fazla federasyonun rol oynadığı bir sezon diyebiliriz buna. Tabii ki kümede kalma, şampiyonluk yarışı da var ama en çok federasyonun tartıştığı oldu bence.
Hı hı. Evet. Bence de birçok kişinin gitmesi konusunda hemfikir olduğu federasyon. Tabii imza kulüplerin imza veren kulüpler, imza vermeyen kulüpler de bayağı bir tartışıldı.
Evet,
Yani tam olarak bir kaos sezonu diyebiliriz aslında. Ve bu sezonun sonunda tabii ki şampiyon Galatasaray oldu.
tebrik ederiz.
Tebrik ederiz. Yorucu bir sezonun sonunda gerçekten Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi oynadı. Avrupa Ligi'ne düştü. Orada da maçlara çıktı. Fenerbahçe aynı şekilde çok fazla yine maça çıktılar. Bunun yanında tabii ki 3 tane de İstanbul ekibi küme düştü.
Evet.
Bunu bazı taraftarlar sevindi. Anadolu kulüpleri artsın tarzında yorum yapanlar oldu. Ben de aynı fikirdeyim bu arada. İstanbul'da yaşayan biri olarak Anadolu kulüplerinin gerçekten daha çok renk kattığını düşünüyorum.
Ve ligde Ankara takımı kalmadı.
Sen evet aynen ligde de Ankara takımda kalmadı.
Başkent takımı kalmadı.
Başkent takımı kalmadı. Bu da üzücü tabii ki.
Tabii ki
Ama günün sonunda bazı takımlar düşecek, bazı takımlar çıkacak. Aynı zamanda benim de semtimin takımı çıktı. Eyüpspor, ben Eyüp'te oturuyorum. Eyüpspor da lige çıktı. Onlar da hayli üst düzey bir kadrolar vardı birinci lige göre. Arda Turan da hocalık kariyerinin başlangıcında iyi bir başarı elde etmiş oldu. Bakalım neler, neler yapacaklar Süper Lig'de, onu da merak ediyorum gerçekten.
çıkan bütün takımlara şimdi başarılar dileyelim. Umarım renk katarlar sezona.
Aynen öyle. Aynen öyle umarım. Evet, şimdi öncelikle en iyi ilk 11'lerimize başlayalım.
Başlayalım Barış.
Önce senin en iyi ilk 11'ini böyle yorumlayarak alalım.
Yani şimdi kaleden başlayalım. Kaleye tabii ki artık yılların tecrübesi diyelim.
Hı hı.
Ben Muslera'ya koyuyorum.
Hı hı.
Gerçekten yıllardır maç alan, hatta şampiyonluk getiren bir kaleci oldu. Galatasaray'dan büyük şans Muslera. Ha, Muslera sonra ne yapacaklar bilmiyoruz.
Aynen, merak ediyor.
Ama sezonun kalecisi bence kesinlikle Muslera. Hem kurtarış yüzdesi olarak hem çok kritik anlarda yaptığı kurtarışlarla.
Hı hı.
Ben kaleye Muslera'ya koyuyorum. Dörtlü savunma oluşturuyorum. Dörtlü savunmanın sağ bekine kesinlikle Osayi Samuel. Sezonun ilk yarısında daha sonra Bayern Münih'e gitti.
Hı hı.
Sacha Boey'i de koyabiliriz ama bir sezonu tam çıkardığı için diyelim. Ben Osayi Samuel'i koyuyorum sağ beke. Fiziksel olarak çok güçlü, çok atletik. Aynı zamanda geçtiğimiz sezonlara göre de topla oyunu çok çok gelişti. Osayi'nin oyun görüşü çok gelişti.
Hı hı.
Kesinlikle ben Osayi'yi sağ beke koyuyorum. Stoperlerden bir tanesi Nelson. Sezon başında sen de hatırlarsın. İlk 11'de başlamıyordu.
Evet.
Hatta kulüpten ayrılmak istediğine dair, kulüpte kalmak istemediğine dair haberler de dolandı. Ama Nelson daha sonra formayı aldı.
Evet.
Her ne kadar topla ilişkisini çok iyi görmesem de tam bir Danimarkalı.
Hı hı.
Sert, hava toplarında etkili.
Aynen. Bu sezon ben de kendisiyle tanışma imkanı buldum. Gerçekten çok da iyi bir insan. Buradan eğer bir gün izlerse selamlarımı da yollayayım.
Selamlar olsun kendisine.
<laughs>
Ben Nelson'a koyuyorum. Birinci stoper. İkinci stoperim olarak Djiku diyorum. Djiku da bir stopere göre ben özellikle ligin göre atletik bir oyuncu.
Hı hı.
Hakimiyeti hem yer hakimiyeti, top oyunu beğendiğimi söyleyebilirim. Sol beke Ferdi Kadıoğlu, Ferdi'yi koyuyorum. Kesinlikle aynı zamanda yılın oyuncusu olarak da Ferdi'yi şimdiden söyleyeyim.
Evet. Hı hı.
Kendisini fiziksel olarak da oyun bazında da inanılmaz gelişti.
Hı hı.
Orta sahayı üçlü düşünüyorum. Daha doğrusu 4-2-3-1 şeklinde düşünüyorum. Orta sahanın birine ne kadar bazı tavırlarından çok hoşlanmasam da Torreira'yı koyuyorum. Dikine oynayan, oyun görüşü gerçekten iyi bir oyuncu.
Hı hı.
Özellikle sürekliliği devamlı da olan bir oyuncu.
Evet.
Onun yanına Fred koyuyorum. Onların Szymański'yi koyuyorum.
Hı hı.
Sezonun ikinci yarısında skor anlamında çok katkı verilmediği söylense de ben buna çok fazla katılmıyorum.
Hı hı.
Evet, skor anlamında belki düşüşler olmuştur. Asist bazında, gol bazında ama oyuna katkısı inanılmaz bir oyuncu bence. Sebastian Szymański. Sağ kanada sonunda kendi bekleneni verdi dediğimiz İrfan Can Kahveci'yi koyuyorum.
Hı hı. Hı hı.
İrfan Can da mükemmel bir sezon geçirdi. Özellikle fizik gücünü arttırmasıyla beraber gerçekten taraftarın da zaten göz bebeği oldu İrfan.
Evet.
Diğer kanada Tadic'le Barış arasında çok kaldım. Ama genç bir oyuncu.
Evet.
Kendini gerçekten kısa sürede iyi geliştirdiğini düşünüyorum. Bu yüzden Barış'ı koyuyorum.
Hı hı.
Hem de şöyle düşündüm. Bir tarafta İrfan oyun kurulum özelliğiyle de kanat oyuncusu olarak oyun kurulumu özelliğiyle de fark yaratabilecek bir oyuncu. Barış da driplingleriyle, adam eksiltmesiyle, gücüyle, kuvvetiyle fark yaratabilecek bir oyuncu. Barış'ı koyuyorum. Forvet'e de Dzeko'yla Icardi arasında çok kaldım. Ama bitiricilik anlamında Icardi'yi daha önde görüyorum. Bu yüzden Icardi'yi koyuyorum.
Evet, yani aşağı yukarı bir 3 oyuncu eğer yanlış söylemediysem haricinde zaten benim de ilk 11 aşağı yukarı aynı. Ben de kalede yine Muslera'yı tercih ediyorum. Çünkü gerçekten 38 yaşında ama inanılmaz bir devamlılık yani ve gerçekten yani kalede bayrak oyuncu diyebileceğimiz kalede durduğunda hani güven veren bir futbolcu gerçekten, yeri geldiğinde maç da alıyor tabii ki. Şampiyonluk da getiriyor sen de dediğin gibi. Ben de sağ bekte Osayi'yi tercih ettim. Bu sezon çok fazla sağ dışı olaylarla da gündeme geldi tabii ki. Yani aslında sağ içi ama hani futbol dışı diyeyim.
Evet. Evet.
O da gündeme geldi. Ben de sağ solda Nelsson'u tercih ettim. Gerçekten o da tam bir Danimarkalı, senin de dediğin gibi profesyonel, çok fazla sakatlanmayan, onun dışında işinde gücünde tam bir profesyonel Viking Nelsson.
Evet.
Ben sol stoperde Abdülkerim'i tercih ettim. Gerçekten bu sezon da yine çok geliştirdim. Ben de İsmail Hoca'yı bu konuda çok eleştirdim bu sene. Ferdi'yi oraya yani hep orada oynadı. Hep oraya hapset. Yani hapsetme değil aslında. Yine Ferdi elinden geleni yaptı, iyi oynadı. Ama hiç değişik şeyler denemedi. Bence en büyük eksiği buydu. Mesela Fred sakatlandı.
Kesinlikle sana katılıyorum.
Hiç Fred'in yerine çekmeyi düşünmedi. Hani orta sahada Krunic, birazdan zaten hayal kırıklığı bölümünde değiniriz muhtemelen. Krunic istenileni veremedi. Taraftar bazını sıkladı. Mental olarak düştü. Mesela hani tamam 6 numara demiyorum tabii ki ama hani İsmail'in yanına mesela Ferdi konulabilirdi. Hani İsmail 6 numara şeklinde ya zaman zaman sakatlanmadan önce.
Hı hı.
Ama hiç düşünülmedi. Yani Ferdi yine de tabii ki bence orada da çok daha iyi bile oynayabilirdi. Yine de Ferdi'yi de sol bekte ilk 11'de
Kesinlikle katılıyorum. Sağ bek ve sol bek arasında değiştirdi onu sadece İsmail Hoca.
aynen.
Başka bölgelerde değerlendirmedi.
Öne bile almadı.
Öne bile almadı.
Aynen. 6 numarada tabii ki ben de Torreira'yı tercih ettim. Gerçekten bitmek bilmeyen enerjisi var Torreira'nın. Şampiyonlar Ligi'nde de Galatasaray çok iç açıcı bir performans sergilemese de Torreira bence orada da elinden geleni gerçekten iyi yapmıştı. Süper Lig'de de tabii ki bence yılın en iyi 6 numarasıydı. Fred yine ben de 8 numarada tercih ettim. Yani Fred çok daha iyi oynardı. Sakatlanmasa iyi oynardı derken şöyle çok daha fazla süre alsa daha da etkili olurdu bence Fenerbahçe'de.
Evet, 25 maçta bile
Ama o da aynen o da o kısıtlı sürede bile gerçekten orta sahayı tek başına toparladı.
25 maçta etki etti.
Özellikle Galatasaray deplasmanında Djiku atıldıktan sonra yani tek başına oynadı orta sahayı neredeyse.
Evet, evet.
Gerçekten unutamayacağım performanslar arasına girer bu sezon bazında. Ben 10 numarada Mertens'i tercih ettim. Çünkü yine Szymański de çok iyi bir sezon geçirdi. Gerçekten hani son haftalarda yani şöyle ligin ortalarından sonlarına doğru Fred'in sakatlığıyla beraber Szymański'de bir düşüş oldu. Çünkü Szymański biraz Fred'in de açığını kapatmaya çalışıyordu. O yüzden gol yolların yerine hani biraz daha çok orta sahada baskıyı arttırmaya çalışıyordu. Bence en buydu Fred'in rakamlardaki düşüşü. Ben oyun olarak bir düşüş yoktu ama rakamlarda biraz düştü gol asist bazında. Ama ben Mertens tercih ettim. Çünkü o da bence Muslera gibi bir profesyonel yaşına rağmen gerçekten şampiyonlukta büyük pay sahibi oldu. Oğlu Ciro'da yine ikonlaştı yani bu sene. Geçen sene Icardi ikonlaşmıştı.
Evet.
Bu sene Ciro <laughs> ikonlaştı Galatasaray adına diyebiliriz.
Ciro.
Ben Barış Alper'i sağ tarafta. Barış Alper de bence sezonun böyle çıkış yapan futbolcusu. Gerçekten iyi bir performans sergiledi. Yine milli takımda bence bize çok faydalı olacaktır. Umarım yine Euro 2024'te başarılarımıza pay sahibi olur o da. Ben sol kanatta Tadic Ferdi uyumunu bozmadım. Gerçekten bence çok da uyumlu bir sezon geçirdiler. Ben de Tadic'i kullandım. O da gerçekten belki çok kritik bugün ama o da tam bir profesyonel.
İnanılmaz profesyonel.
Gerçekten sahaya çok yakışıyor bence. Bence futbola çok yakışıyor.
Kesinlikle.
Yani hiç sakatlanmadan bu yaşta bir futbolcunun oynaması, devamlı oynaması gerçekten muazzam. Ferdi'yle de beraber oynarken ben izlemekten çok zevk aldım gerçekten bu sezon. Santrafor'da ben Icardi'yi tercih ettim. O da gerçekten şimdi Dzeko gerçekten sezonu iyi başladı ama sonunu pek iyi getiremedi. Buraya video başlamadan önce de en çok net pozisyon kaçıran isimmiş sanırım bu ligde. Öyle bir istatistik gördüm Opta'da.
Evet, evet.
Yani Dzeko da yine tatmin edici bir performans ama finali Icardi daha iyi getirdi. Sonuçta takımı da şampiyon oldu zaten.
Evet.
O yüzden ben de Icardi'yi kullandım.
Yani Dzeko'dan bu kadar gol kaçırmasını beklemezdik herhalde.
Evet. Aynen. Aynen. Hani mesela evet yani Tadic'in demin Ferdi uyumuna falan denk geldik ama şimdi biraz klişe bir tabir kullanacağım ama Tadic'in bence gerçekten hani en az bir 6-7 asisti yenmiştir.
Attıklarının yanında kaçırdıklarını düşününce
Yani en az bence gerçekten
yenmiştir. Evet, evet.
Öyledir.
Bu arada
Evet, şimdi yılın 11'leri. Evet.
süre çok azaldı ama ben Batshuayi'yi de burada es geçmek istemiyorum. O da aldığı kısıtlı sürelerde gerçekten inanılmaz bir skor katkısında bulundu.
Doğru.
Euro 2024 kadrosuna alınmadı.
Hı hı.
Buna da şaşırdım açıkçası Belçika açısından ama Batshuayi de ligimizin en iyi santraforlarından bir tanesi bence.
Ben de şaşırdım. Evet doğru. Batshuayi de gerçekten iyi bir sezon geçirdi. Yedek kaldı, küsmedi. O da önemliydi. Şimdi yılın ilk 11'lerinden sonra tabii ki yine videonun başında dediğimiz gibi çok fazla kaoslu, olaylı, bol olaylı bir sezondu. Yani gerçekten Süper Lig tarihinde bu kadar olayın olduğu bir sezon var mıdır acaba? Bence yoktur. Yani diye düşünüyorum.
Yani şöyle Barış, muhtemelen yaşça birazcık senden büyüğüm ama benim hatırladığım bu kadar olaylı geçen bir sezon çok fazla olmadı ki maç kaçırmam kolay kolay.
Tabii ki. Aynen. Hı hı.
Özellikle bunda videonun başında dediğimiz gibi federasyonun çok büyük etkisi var. Çok eleştirilen bir federasyon başkanı ama bununla beraber görevini iyi yaptığını iddia ediyor kendisi.
Evet, katılıyorum. Aynen.
İlginç bir şekilde.
Yani ben şöyle bir tespitte bulunacağım. Bunu sadece federasyon, işte onun başkanı, bu takımın yöneticisi bazında değil. Ben genel olarak bizim insanımızda başarısızlığın üstlenilmediğini düşünüyorum. Yani istifa etmenin çok aciz bir şey şekilde gözüktüğünü, başarılı olmayan insanların bunun hani istifa etmenin güzel bir şey olmadığını düşündüğü ve eğer görevine devam ederse bunu telafi edebileceğini düşündüğü. Yani kimsenin kendi başarısının sorumluluğunu almadığını düşünüyorum. Ve istifa müessesesinin şerefli bir müessese olduğunu farkında olmadıklarını düşünüyorum.
Aynen öyle. Kesinlikle katılıyorum sana. Kendisi zaten atanmış federasyon başkanı biliyorsun, seçimde gelmedi.
Yani
Biraz da buna güvendiğini düşünüyorum ben açıkçası.
o yüzden bence bu bizim ülkemizde siyasette de geçerli, futbolda da geçerli. Herhangi bir belki okulun bir müdürünün için bile geçerli olabilir. Yani bu bence bizim insanımızın bir eksikliği. O yüzden bu kafaları biraz değiştirmemiz gerekiyor bence. Ama ne zaman değiştiririz, ne zaman yaparız bilmiyorum. Şimdi senden yılın olayını bu kadar olay içinde söylemeni isteyeceğim. Sence yılın olayı neydi?
Barış, yılın olayı İstanbulspor'un sahadan çekilmesi mi diyeyim? Halil Umut Meler'in yediği yumruk mu diyeyim? Yani bunun zaten yurt dışında da etkileri çok, basında etkileri çok gözüktü.
Hı hı.
Yani Türk futbolu açısından çok kötü olaylar yaşandı gerçekten. Kötü reklam yaptık. Reklamın iyisi kötüsü olmaz derler ama bence kötü reklam yaptık.
Biz bayağı kötü yaptık. Aynen.
Trabzon Fenerbahçe maçında yaşananlar Yani burada gene Halil Umut Meler olayın içinde maçı bence çoktan tatil etmesi gerekiyordu ancak tatil etmedi, devam ettirdi ve yıllardan beri gelen zaten Trabzon-Fenerbahçe gerginliği maçın başından beri belli oluyordu.
Evet.
Etkilerini de sahada fazlasıyla gördük zaten maalesef. Ha, yılın olayı dersen bana muhtemelen Trabzon-Fenerbahçe maçında yaşanan olaylar derim ve akabinde yaşanan olaylar tabii ki.
Aynen ben de aynı fikirdeyim. Ben de Trabzonspor maçında çıkan olaylar derim. Aslına bakarsan Halil Umut Meler'in olayı belki daha çok ses getirmiş olabilir dünyada. Çünkü ya şimdi bakıyorum hani hepsi bir ilk aslına bakarsan.
Evet.
Yani ilk derken ben yumruk yiyen bir hakem hatırlamıyorum dünya futbolunda.
Evet. Evet. Belki soyunma odasında vardı.
Varsa da eskidir yani.
Hı hı.
Yani hani kameralar önünde bu kadar kişi arasında ben görmedim, hatırlamıyorum. Sonra futbolcularla taraftarların böyle bir arena gibi yumruklaştığını hatırlamıyorum. Trabzonspor maçında olan. Yani sahada hakem kararından dolayı çekip giden ki bence çok haksız değillerdi. Federasyona karşı koydular çünkü aslında o tepkiyi. Bir takım hatırlamıyorum İstanbulspor'un işte sahadan ayrılması. Hani gerçekten bir ilkleri yaşadık maalesef. Olumsuz anlamda ilkleri yaşadık. Ama bence de Trabzonspor maçında çıkan olaylar bence yılın olayıydı.
Evet. Yani bir de
Orada Osayi ve Jadon'dan hiç beklenmeyen bir karşılık geldi Trabzonspor taraftarlarından. Bence orada bu arada yani güvenlik güçlerinin de büyük sorumluluğu vardı.
çok büyük zafiyet var.
Büyük eksikliği vardı bence.
Çok büyük zafiyet var. Evet.
Yani ama evet bence de Trabzonspor maçına çıkan olaylardı.
Hı hı. Ya sezon maalesef zaten kümede kalma yarışıyla beraber özellikle iki takım arasında geçti. Fenerbahçe ve Galatasaray.
Hı hı.
Maalesef ki Beşiktaş ve Trabzonspor yeterli kadro kalitesine ulaşamadılar bu sezon.
Evet,
Gönül isterdi ki onlar da bu yarışa dahil olsunlar, daha çekişmeli olsun.
evet,
Ama olmadı. Takım arasında geçti. Saha dışı olayların özellikle bu iki kulübün arasındaki gerginliği de arttırması
evet.
şampiyonluk yarışında etkili oldu diyebiliriz bence.
Aynen öyle. Şimdi bir de tabii ki yılın böyle beklenmeyen çıkış yapan oyuncusunu isteyeceğim senden. Muhtemelen aynı isimdeyiz yine.
Ben evet Rey Manaj olduğunu düşünüyorum. Yani Manaj gerçekten güçlü, kuvvetli, fizikli, bitirici, duran top kullanma özelliği olan bir forvet.
Ben de. Hı hı.
Sivasspor'da bu yıl gerçekten iyi işler yaptığını düşünüyorum. Ve muhtemelen büyük takımların da gündemine gelecektir kendisi. Bilmiyorum alınabilir mi, alınamaz mı? Veya değerlendirilebilir mi, değerlendirilemez mi?
Hı hı.
Çünkü biliyorsun daha önce çok şahit olduk. Anadolu kulüplerinde iyi iş yapan yabancı futbolcular büyük takımlara geldikleri zaman kaybolup gidiyorlar.
Evet.
Yani çok fazla o devamlılığı sağlayan olmadı. Ama Rey Manaj bakalım eğer gelirse büyük takımlarımıza neler yapacak onu da açıkçası görmek isterim.
Hı.
Merak ediyorum.
Bakalım neler olacak. Benim de aynı şekilde Manaj ve Icardi'nin de Dzeko'nun da Manaj'ın da bu sezon dikkat çeken 3 santrafor geçmişin olması da bir dikkat çekici bir durum.
<laughs> Evet.
Üçü de Inter'den Icardi ile Manaj sanırım aynı dönem oynamışlar.
Evet.
Onlar da takım arkadaşları eski. Bu da ilginç bir nüans tabii ki.
Demek ki bize İtalya Ligi'nden forvet lazım.
<laughs> Olabilir, evet, doğru.
Ha bu arada es geçmeyelim. Semih Kılıçsoy ve Onuachu da forvette gerçekten etkili isimlerdi.
Evet. Doğru, o da.
Semih geleceği çok parlak gözüküyor.
Onlar da evet, iyi çıkış yaptılar. Doğru.
Umarım sakatlık bela hiçbir şey yaşamaz. Semih'e başarılı bir kariyer diliyorum burada.
Güzel. Güzel bir jenerasyon yakaladık. Kenan Yıldız'ı, Arda Güler'i. Ona ayrı bir video yapacağız yine Euro 2004 değerlendirmesi Türkiye'miz açısından.
Evet.
Ama kısa bir değinmek gerekirse gerçekten iyi bir jenerasyon yakaladık. Umarım işte federasyonu vesaire falan elinde harcanmaz bu jenerasyonda.
Umarız.
İnşallah iyi başarılar elde ederiz. Şimdi basketbolda genelde kullanılan MVP terimi, yılın en iyi oyuncusu, tek bir oyuncu söylemeni istesem sen kimi söylerdin bu sezon için?
MVP için genelde skorer oyuncuları tercih ederler. Ama benim için Ferdi Kadıoğlu sezonun MVP'sidir.
Hı
Tam bir joker. Devamlılığı olan, enerjisi bitmek bilmeyen, toplu topsuz oyunda kendisini çok geliştirmiş bir oyuncu.
hı
Milli takımımıza kazandırıldığı için de çok mutluyum Ferdi Kadıoğlu'nun. Ve daha çok genç bir oyuncu.
hı hı
Gönül ister ki Fenerbahçe'de kalsın ama talipleri çoktur.
hı hı.
Bundan sonra diyebileceğimiz umarım ederini bulur öyle gider.
Evet, umarız kendisi için de hayırlısı.
Ben MVP Ferdi diyorum.
Ben de Barış Alper diyorum. Şimdi bazı insanlar belki Icardi falan diyecekler ama çok popülerleştiği için diyecekler. Ben yine bu arada asla kötü sezon geçirmedi zaten en iyi santrafor, ben onu ikimiz de onu yazdık. Ama ben Barış Alper'in daha cansiperhane oynadığını düşünüyorum Galatasaray adına. Geri geldi yine o da çok pozisyon değiştirdi. Başka pozisyonlarda oynadı. Ama mesela ben şunu düşünüyorum. Mesela, İsmail Kartal'ın elinde Ferdi vardı. Okan Buruk'un elinde Barış Alper vardı. Ve Okan Buruk Barış Alper'i İsmail Kartal'ın Ferdi'yi kullandığından çok daha iyi kullandı.
Evet.
Bence. Bence Galatasaray'ın en dikkat çeken oyuncusu, yani ligin en dikkat çeken oyuncusu bu sezon için Barış Alper.
Şimdi yine hocaların ismini de zikretmişken yılın hocasına değinelim. Bu kez önce ben <laughs> söyleyeyim. Yılın hocası bence Okan Buruk'tu. Yani zaten genelde şampiyonlar söylenir burada. Ama şuna da değinmeden geçemeyeceğim. Gerçekten İsmail Kartal'ın bazı tercihleri bence Fenerbahçe'yi bazı maçları bir iki adım geriye götürdü. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü özellikle sezonun aklımda bir anı kalmış ki gerçekten hani o an hep böyle gözümün önüne geliyor yani Fenerbahçe muhabbeti geçince bu sezon bazında. Alanyaspor maçı berabere biten maçta artık Fenerbahçe doldur boşalt oynamaya başladı. Havadan topla oynamaya başladı ve İsmail Kartal 1.93 boyundaki Dzeko'yu çıkardı. Yine şu an kim aldığını hatırlayamadım. Ama mesela bence berbat bir hoca tercihiydi o tercih. Yani ve o maçta puan kaybı oldu. Belki Dzeko atacaktı yani Dzeko da hani şey bir oyuncu değil yani öyle kötü bir oyuncu değil ki boyu uzun yani. Hani doldur boşalt havadan oynuyorsa çok basit.
Evet.
Hatta Fatih Terim Donk'u ileri gönderdi yani. Doldur boşalt oynadığı zaman.
Aynen öyle.
Yani hani bu çok basit bir şey yani. Bunu taraftarda birini koysan bence uzun boylu bir adamı oyuna sokar. Yani uzun boylu adamı oyundan çıkarmaz. Yani o yüzden hoca da çok büyük fark yaratıyor tabii ki. Bence Okan Buruk da ama İlhan Palut'a da değinmeden geçmeyelim. İlhan Palut da gerçekten çok iyi bir sezon geçirdi. Onu da tebrik ederim buradan.
Benim için Okan Buruk'u tabii ki tebrik ederiz. Okan Buruk'un çaresiz kaldığını gördüğüm maç kendi evlerindeki Fenerbahçe maçıydı. Gerçekten oyuna hiçbir şekilde etki ettiğini görmedik ve bunda Okan Buruk'un etkisi vardır. Oyuncuların yeterli performansı sergileyememesi vardır.
Hı hı.
Ama en çok etki kesinlikle Fenerbahçe'nin canla başla mücadele etmiş olmasıydı.
Evet.
21. Dakikada 10 kişi kalmış olmalarına rağmen. Okan Buruk'u söyleyebiliriz.
Hı hı.
Okan Buruk dediğin gibi gerçekten oyuncuları böyle farklı noktalarda denemeyi seven, farklı taktiklerle, farklı build-up'larla oynamayı seven bir hoca. O yüzden Okan Hoca diyebiliriz.
Evet.
Ama benim için Çağdaş Atan da çok güzel bir sezon geçirdi.
Evet doğru.
Başakşehir'i 0 puan 0 golle aldı ve Avrupa'ya götürdü. Çağdaş Atan'ı da buraya eklemek isterim ben açıkçası Barış.
Evet. Doğru. Haklısın. Evet. Şimdi de yılın hayal kırıklığı yaratan oyuncusuna değinelim. Benim fikrimce ben Zaha diyorum buna. Aslında yani istatistik kağıdına baktığı zaman çok çok "Aa, bunu ne ara yaptı" denilecek bir istatistik kağıdı var ama hani bunlar çıktı Zaha da şu maçı aldı helal olsun diyebileceğin bir maç olmadı. Onun dışında oyunda kaybolduğu anlar çok oldu.
mental olarak iyi hazırlanamadı pek sezona. Aslında ben şuna da değinecektim. Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki farklardan bir tanesi de Galatasaray'ın, yani tamam Zaha belki buna bir örnek değil ama Galatasaray'ın genel olarak oyuncuları mental olarak iyi hazırlamasıydı. Yönetimin burada aktif rol oynaması. Mesela şimdi Erden Timur'u biz futbolcularla gördük. İşte hatta şampiyonluk kutlamasında Icardi, Dursun Özbek ve Erden Timur'a sarılarak dolaşıyordu falan. Ama mesela Fenerbahçe'de biz böyle bir şey göremedik hiç. Hiç ben bir yöneticinin böyle futbolcularla haşır neşir olup işte ne bileyim İsmail Kartal'la iletişimlerini yaptığını falan hiç göremedim. İletişim zaten Fenerbahçe'de çok kötü.
Çok eksik.
İletişim sakatlıkları öğrenemiyor taraftar.
Ben oyuncuların kendilerini motive ettiğini düşünüyorum Fenerbahçe'de.
Yani hani o yüzden
Çok lider oyuncu var.
yani
Çok tecrübeli oyuncu var. Türkiye'de de Türk olarak oynamış, Fenerbahçe camiasının artık huyunu suyunu bilen, içini dışını bilen oyuncuların tecrübesiyle beraber oyuncuların kendilerini ateşlediğini düşünüyorum.
evet. Yani profesyonel oyuncular olmasaydı bu sezon Fenerbahçe'de çok daha önce de düşebilirdi ligde.
Evet.
Yani Tadic'i, Icardi'si, Dzeko'su ama özür dilerim Icardi diyorum. Tadic'i, Ferdi'si, Dzeko'su olmasa yani böyle profesyonel futbolcu olsa çok önce düşebilirdi. Çünkü ne İsmail Kartal tam olarak motive edebildi, ne yönetim tam olarak motive edebildi. Bence en büyük farklardan bir tanesi de buydu Galatasaray ve Fenerbahçe arasında. Kırıklığı yaratan oyuncuya gelirsek Zaha gerçekten herkes Fenerbahçe'ye gitti gidiyor denirken Galatasaray aldı. Sonra Fenerbahçeli taraftarı da iyi ki Galatasaray aldı dedi.
Evet.
Yani sonra ilerleyen haftalarda Zaha'yı ben Zaha'yı söylerim. İlk ikinciye de eğer söylemem gerekirse ben Krunić'i söylerim. Gerçekten yani Fenerbahçe taraftarlarının benim tabii çok yaşım yetmiyor ama sonradan izlediğim kadarıyla hani Maldonado biraz anımsatan
Hosiko, Maldonado. Çok çok şey gördük.
yani biraz performansı oldu bu sefer. Ama gerçekten yani ben defa canlı da izledim. Yani bir insan hani topla bu kadar alakası olmayabilir. Yani hani
Ve İtalya'da oynamış bir adam bu.
ver yani Türkiye'ye mi hiç uyum sağlayamadı? Milan'ın iyi kadrosu içinde mi sırıtmıyordu? Yani bunlar gerçekten sorulması gereken sorular. Çünkü bakıyorsun mücadeleden kaçıyor. Topla alıp böyle yürümüyor. Sadece yana veriyor. Ve toptan yani neredeyse toptan kaçıyor diyebilirim yani. O da çok ilginçti benim adıma. Şimdi de senin için bu sezonun hayal kırıklığı olan futbolcuyu alalım. Sence bu sezonun hayal kırıklığı yaratan futbolcusu kimdi?
Zaha konusunda sana katılmamak elde değil. Ama ödenen bonservis miktarı göz önüne alınınca benim için Cengiz Ünder. Yani Cengiz'in baktığın zaman 9-10 golü olması lazım. Yaptığı bir tane Dzeko'ya yaptığı asist hatırlıyorum. Belki 2-3 asisti vardır. Yani Cengiz zaten neden böyle oldu bilmiyorum.
Çıkan haberlere göre işte İstanbul gece hayatı vesaire vesaire bir şeyler dönüyor ama Cengiz'den çok daha fazlasını bekliyor Fenerbahçe taraftarı.
Hı hı.
Hem 15 milyon euro ödenmesi itibariyle hem Cengiz Ünder'in yurt dışında yaptıkları, milli takımda yaptıkları itibariyle Cengiz bence bekleneni veremedi. İrfan Can'a iyi bir alternatif olamadı bu sezon.
Evet.
Krunic konusunda da katılıyorum. Krunic yani Milan'da 5 sezon oynadı. Oldu. Ama İtalya gibi bir ligden gelip bu kadar temassız kalması, bu kadar bizim ligimiz de fiziksel oynanan, fiziksel güce dayanan temaslı bir lig.
Hı hı. Aynen.
Buraya uyum sağlayamamasını ve İsmail Kartal'ın Krunic'te bu kadar ısrar etmesinin nedeni de ben zaten anlamadım. İlk geçtiğinden itibaren anlamadım. Evet, topla ilişkisi bence Krunic'in. Yani ayağını aldığı zaman, ayağından çıkardığı zaman kötü gözükmüyor. İyi bir topla ilişkisi olduğu belli oluyor ama bence olmadı. Ligimiz için olmadı diyelim.
Evet, orada da şöyle bir detay vereyim. Krunic transferi aslında yatıyor. Yani neredeyse yatma aşamasına geliyor. Yönetim diyor ki artık diyor yani biz geri çekiyoruz transferden. Yani bonservisle anlaşacak değiliz. İşte o detaylarda falan. İsmail Kartal yönetim hiç beklemediği bir şey tepki veriyor. Tekrar bile hani almamız gerekiyor mutlaka, benim sistemim için çok önemli falan filan. Yani İsmail Kartal'ın ısrarıyla yönetim tekrar bastırıp Krunić'i alıyor. Yani o yüzden İsmail Kartal'ın aynen dediğin gibi hani ısrar etmesi sadece oyunda değil, yani oyun üzerinde değil, transferde de ısrar yönetim almıyor. Almıyor. Yani bu da bu bir alır.
Demek ki İsmail Hoca'ya bu bir ders olsun. Olmayacağı varsa çok zorlamamak lazım.
Yani
Olmasın.
<laughs> doğru. Evet, bazen böyle oluyor. <laughs> Doğru.
Aynen öyle.
Futbolda da geçerli bir nüans olabilir, haklısın. Evet, bu videoda Ayberk Altıntaş'la beraber sezonu değerlendirdik. Süper Lig sezonlarını yaptık. Teşekkür ederim video.
Ben teşekkür ederim Barış. Herkese iyi seyirler dilerim. Umarım çoğunluğun söylemek istedikleri dile getirebilmişizdir. İyi bir analiz yapabilmişizdir.
Evet, isek affola. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.